Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo, tekrardan yeni bir videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber tabii ki paylaşın. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten beta sürümünde Age of Empires Mobile'i hala oynayan var ve oynayacaklar. Ama şu an biraz bilgiler var ve bu bilgileri gerçekten sizinle paylaşmamız lazım. Ve bu bilgiler nelerdir bunu da size söylüyorum. Tabii ki biliyorsunuz burada birkaç tane birim var. Yani bunları herkes biliyor artık. Buradan böyle bakarsak görüyorsunuz kılıçlar var, mızrakçılar var, süvariler var, okçular var, çift birim türleri var. Ve buradan en sık görünen kıtalar kimler, en sık görünen birimler nelerdir bunu da size söylüyoruz. Tabii ki bu çok önemlidir ama yani bunları bilmeniz lazım. Yani oyunu başlamadan önce bilmeniz lazım. Çünkü 17 Ekim'de hepimiz beraber başlarsak da hangi komutanlara en azından yatırım yapmamız gerekiyorsa, yani ne yapmamız gerekiyorsa bunları size söylemek lazım. İlk başında burada mızrakçılar gerçekten bu oyunda çok popüler oldu. Bunun nedeni de artık 1 vs 1'den ya açık alanda çok fazla kalan, can yenilenen bir etkiler bu aralar gerçekten çok popüler olmuş. Ve oyunda herkes hayatta kalmaya çalışıyor. O yüzden bu hayatta kalmasında çok çok önemlidir ve burada hangi kombinasyonlar biliyorsunuz bu oyunda artık 3 tane kıta çıkartabiliyorsunuz. Yani 3 tane kıta şimdi hemen buradan bir çıksın. 3 tane kıtayı çıkartması, yani bir kıtayı çıkartırsınız arkadaşlar, böyle yaparsınız. Burada bir kıtada 3 komutan olacak. Yani bunlar her ne olursa olsun 3 kıtayı çıkartmak zorundasınız. 3 tane komutan beraber çıkacak yani. Peki bu 3 tane komutanlar neler olacak? Biz tekrardan bir filtre yapacağız. Buradan da efsaneviler ve onayla. Burada komutanlar gelecek arkadaşlar. Yani mızrakçılar olarak gerçekten en popüler komutanlardan birisi Leonidas'tır. Leonidas saldırı ve karşı saldırısı var ve mızrakçı olarak bu komutan gerçekten bir popüler olmuş. Yani karşı saldırı dizilişi olarak gerçekten inanılmaz bir şey. Yani burada ben açık alanda her ne olursa olsun gerçekten çok fazla gördüğüm en fazla komutanlardan birisi Leonidas'tır. Bu Leonidas oldukça güzel bir komutan ve bu komutanı becerileri eğer ki okursak yelpaze şeklinde alanda bulunan 3 düşman birliğe kudret hasarı verir. Kaybedilen birim sayısı arttıkça hasar da artırır. Yani bu komutan her ne kadar birim kaybederse hasarı da daha fazla artırır. Bu böyle. İkinci beceri olarak normal saldırıda isabet aldığından %20 ihtimalle anında karşı saldırı yapıp saldıran hedefe kudret hasarı verir. Birlik daha fazla birim kaybettikçe daha fazla hasar verir. Birliklerin kaybederi verdiği hasarı da artırır. İkinci becerisi. Üçüncü becerisi de dersek normal saldırı isabet aldığında anında karşı saldırı yapıp saldıran hedefe kudret hasarı verme ihtimali bulunur. Etkileşme ihtimali %100 buradan yazmış.
Beceri seviyesi 1. Bunlar benim beceri seviyelerim. Tabii ki burada bu komutanların beceri seviyeleri yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Ve dördüncü becerisi normal saldıran isabet aldığında anında karşı saldırı yaparak saldıran hedefe kudret hasarı verir ihtimali bulunur. Aynı zamanda 3 saniye boyunca her saniye kudret hasarı veren bozgun etkisi uygulaması ihtimali bulunur arkadaşlar. Bu komutan çok çok popüler olmuş. Peki biz bu komutanı kiminle kullanacağız? Leonidas 1. Leonidas 1 ile biz bir iki komutan daha ya yani başka komutanlar da kullanabiliyoruz ama en popüler, yani dışarıdan ya açık alandan gören en popüler komutanlardan eğer ki bahsedersek kesinlikle arkadaşlar Richard 1'e görebiliyoruz. Yani burada bir ton komutan var arkadaşlar. 1, 2, 3 çok fazla var ama burada Richard 1'i görebiliyoruz arkadaşlar. Richard'da saldırı ve karşı saldırı var. Tekrardan Pikmin ya burada mızraklılar olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu komutanları ben yükseltemedim çünkü ben sadece denemeler yaptım. Bir şeyler deneme yapmak istedim. Komutanları elde etmek istedim. Ya becerileri okumak istedim. O yüzden size söylüyorum. Yakındaki en fazla 3 düşman birliğe kudret hasarı verir. Mevcut aslan yüreklinin işareti birikmesine göre hasar artırır. Ayrıca düşman birliğinin hareket hızını da 3 saniye boyunca düşürür. 3 saniye düşman hareketi düşürüyor. 3 tane düşman birliğine kudret hasarı veriyor. Bu Leonidas'la gerçekten inanılmaz ve mükemmel gidiyor arkadaşlar. O yüzden bu komutanı Leonidas'la beraber kullanabiliyoruz. Yani bunu da açık alanda da çok fazla gördük ve burada ikinci becerisinden birliği her normal saldırı aldığından bir aslan yüreklinin işareti birikmesini uygulanır. Birikme sayısı 20'ye ulaştıktan sonra düşman birliğe kudret hasarı verir. Birliğin birimi kaybettikçe Richard 1'in kudretini artırır. Her ne kadar da kaybederse kudreti daha fazla oluyor. Karşı saldırı hasarı daha fazla karşı saldırı hasarı olacak ve daha fazla da bir hasar veriyor. O yüzden Leonidas'la beraber yani güzel gidiyor. Bu kudret veriyor. Leonidas zaten birim kaybettikçe daha fazla hasar veriyor yani. Bu komutan mükemmel oluyor. Üçüncü becerisi bakarsak normal saldıran isabet aldığında anında karşı saldırı yapıp saldıran hedefe kudret hasarını verme ihtimali bulunur. Ve dördüncü becerisi de tabii ki normal saldıran isabet aldığında anında karşı saldırı yaparak saldıran hedef kudretine hasar verme ihtimali bulunur. Aynı zamanda 3 saniye boyunca her saniye kudret hasarı veren bozgun etkisi de uygulama ihtimali bulunur arkadaşlar. Bu da inanılmaz bir şeydir arkadaşlar. Bu komutan Leonidas'la beraber gidecek. Tabii ki bu becerileri değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bu becerinin değiştirmesi nasıl olacak? Mesela ben buradan size bunu söyleyeyim. Buradan bir beceri değiştirmek istesek tabii ki buradan mesela becerilerden değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Daha fazla beceri, daha fazla bir ayrıntıları bak. Ayrıntılar burada becerileri değiştirme şansımız vardı. Yani bu komutandan bir beceriyi sınıra ulaştı. Bu komutan mesela burada bunun becerileri yükseltirken de bazı becerileri değiştirebiliyorduk. O yüzden bunların daha farklı bir şeyler de yapabiliyoruz yani bu komutanlarla. Yine de bir söyleyelim, geçelim tekrardan oradan. Şimdi burada biz dedik ki Leonidas Ve beyefendimiz gerçekten yani Richard 1'de çok çok iyi olacak. Peki 3. komutan olarak kimi kullanıyoruz arkadaşlar? 3. komutanda tabii ki savunma ve yenilenmeye sahip bir komutan Frederick Barbarossa ya mızrakçı olarak bunu da kullanabiliyoruz. Yani burada böyle bir şey olacak. Leonidas, Frederick, Richard 1. Bunlar mükemmel bir combo olacak. Mükemmel combo olacak derken çok en fazla açık alandan görünen bir kıtalardan bahsediyoruz. Çok fazla biz ne istiyoruz bu oyundan? Çok fazla hasar istiyoruz. Çok fazla kudret istiyoruz ve açık alanda kalması. Bu çok önemlidir. Yani can vermek. Ben can alıyorum. Benim canım çok fazla da düşmesin. Ama düştüğünden de daha fazla bir hasar vermek için bu Frederick, Richard 1 ile ve Leonidas'la beraber çok çok iyi gidiyor. Leonidas, Richard 1, Frederick Barbarossa. Richard zaten söylediğim gibi, yani size burada tekrardan da göstereyim. Leonidas kendisi saldırı ve karşı saldırı hasarı vardı. Burada da Richard 1'de saldırı karşı saldırı hasarı vardı. Bu inanılmaz bir şekilde karşı saldırı hasarı da alıyoruz. Zaten Leonidas'ta da yine aynı şekilde bu kudreti düştükçe daha fazla veriyoruz ve buradan da Frederick Barbarossa savunma veriyor. Artık saldırı değil. Burada saldırımız var, karşı saldırımız da var. Yani bir oyunda saldırı var, savunma var, sağlık var, yenilenme var. Yani yenilenme health ya yenilenme health ya healing diyebiliriz. Yenilenme, can basmak. O yüzden can basmak da çok çok önemlidir. Ve burada eğer ki Frederick Barbaross'u okursak yakındaki en fazla 5 müttefiğin birliği aldığı kudret hasarını 12 saniyeliğine azalır. Ne olacak? Leonidas fazla hasar veriyor. Ve karşı saldırı hasarı var. Richard da aynı şekilde ve Frederick Barbaross da burada da yakındaki en fazla 5 müttefiğin birliği aldığı kudret hasarını 12 saniye azaltıyor. Bu da inanılmaz bir şey. İkinci beceriye bakarsak alınan hasarını azaltıyor. Yani ne kadar hasar alırsa onu azalıyor. Birimlerinin %50'nin altında düştüğünde alan hasarı azaltma etkinlikleri arttırır ve birimlerin 9 saniye boyunca can basıyor. Yani can basıyorum, ben güç kaybediyorum. Güç kaybettikçe Leonidas Richard'la beraber, Richard Pitt'le beraber çok fazla bir şekilde can basıyor ve burada da Barbarossa devreye girecek. Ben savunmayı veriyorum size. Yenilenmeyi de can da basıyorum. Çok fazla canınız düşmesin ve sürekli yüksek bir şekilde vurun. 9 saniye boyunca yenileniyor arkadaşlar. Bu da inanılmaz. Ve 3. beceriye bakarsak her 12 normal saldırıda bir kez vuruş yaptığında birimlerini yeniyor. 12 kere vuruyor. 12'den sonra artık bir kere can basıyor kendisinden. Bu da inanılmaz bir şey. Tabii ki bu beceriler değiştirebiliyor. Değiştirilir. Yani para basıyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Para derken oyunundaki sikelerden falan bahsediyoruz. Bunları da sonraki videolarda kesinlikle size gösteriyoruz. Ve burada dördüncü becerisi 9 saniyede bir kez tüm kahramanların zırhı ve stratejisini 3 saniyeliğine arttırır.
zırh yani ve savunma gibi düşünün arkadaşlar. Hem zırh ve hem stratejiyi 3 saniyeliğine artırır. Arkadaşlar bu inanılmaz bir combo olmuş bu oyunda. Yani bu oyunda gerçekten en iyi ve en sağlam bir kombinasyondan bahsedersek mızrakçılardan ve en popüler komutanlardan bu 3 tane komutan olmuş arkadaşlar. Peki başka bir şey ne olabiliyor? Burada komutanları bahsederiz arkadaşlar. Ve buradan da tabii ki sonraki komutanlardan bahsedersek arkadaşlar burada birkaç tane komutan daha var. Ama bunların tekrardan artık yani bunların da bilmesini istiyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle bir beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarda yazın. Süvarilerde, kılıçlarda, okçularda hepsini bütün birimlerin bu videoları gelirse bir beğeni atmayı unutmayın ve daha fazla bir bilgi vereceğiz. Okçular var. Kılıçlar var arkadaşlar, süvariler var. Süvariler de özellikle Guanyu mesela, Guanyu güzel bir komutan olduğunu diye düşünüyoruz gerçekten süvariden. Kritik vuruş ve saldırı inanılmaz bir şekilde vuruyor. Ama eğer ki bu tarz videoları gerçekten tekrardan görmek istiyor musunuz diğer birimlerle ilgili, kesinlikle bir beğeni atmayı unutmayın ve yorumlarda yazın. Süvari mi, hangi birimden bu tarz videoyu istiyorsunuz, bir beğeni atın ve yorumlarda yazın. Yorum yazarken sağa kaydırırsınız, hype'ın üstüne basarsınız, videolarım öne çıkacak. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.